Sevgili dinleyicimiz, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin senin için hazırladığı bu özel AYT biyoloji derinlemesine incelemesine hoş geldin. Biliyorsun bu sohbetleri senin için, senin kaynaklarından yola çıkarak hazırlıyoruz. Eğer bu yaklaşımımızı beğenirsen YouTube kanalımıza abone olarak ve bu bölümü beğenerek bize küçük bir teşekkür etmiş olursun. Bu da bize daha fazla içerik üretme motivasyonu veriyor. Gerçekten önemli bizim için. Evet, AYT Biyoloji serüvenimize fasikül 2 ile devam ediyoruz ve bugünkü konumuz oldukça karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici: İnsan sinir sistemi. Bu fasikülde Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği bazı önemli kazanımlara odaklanacağız. Sinir sisteminin yapısı, görevi, işleyişi, bazı rahatsızlıklar ve tabii ki bu değerli sistemin sağlığını nasıl koruyabileceğimiz üzerine konuşacağız. Hazırsan vücudumuzun bu inanılmaz kontrol merkezine yakından bakalım.
Temel olarak iki ana bölümde ele alıyoruz. Merkezi sinir sistemi yani MSS
MSS, evet.
ve çevresel sinir sistemi yani ÇSS. MSS adeta vücudun yönetim kurulu, beyin ve omurilikten oluşuyor. Yani tüm bilgilerin toplandığı, işlendiği ve kararların verildiği yer burası. Ara nöronların tamamı ve motor nöronların yani emir taşıyan nöronların hücre gövdeleri de MSS içinde bulunuyor.
Peki ya çevresel sinir sistemi? Yani ÇSS dedin, o ne iş yapıyor tam olarak?
ÇSS ise merkezden yani beyin ve omurilikten çıkıp vücudumuza yayılan tüm sinirler ve ganglion dediğimiz hani o sinir hücresi kümeleri var ya, onlardan oluşuyor. Duyu nöronlarını ve motor nöronların uzantılarını içeriyor. Yani çevreden aldığı bilgileri merkeze taşıyan duyu nöronları ve merkezden aldığı emirleri kaslara, bezlere götüren motor nöronları düşün.
Anladım.
Vücudun her köşesiyle merkez arasındaki kablolar gibi yani.
Merkez demişken, beyin ve omurilik çok hassas organlar olmalı. Yani nasıl korunuyorlar peki?
Çok doğru, son derece hassaslar ve mükemmel bir şekilde korunuyorlar. Meninges adı verilen üç katlı bir zar sistemi tarafından sarılmış durumdalar. En dışta kafatasına yapışık, oldukça sağlam, darbelere karşı bir kalkan görevi gören sert zar var.
Sert zar.
Evet, fakat ilginçtir kendisi kan damarı içermiyor.
İlginç. Ortada ne var peki?
Ortada ağ gibi yapısıyla örümceksi zar bulunuyor, adı da yapısından geliyor zaten. Bu zar hem sert zarı hem de en içteki zarı birbirine bağlıyor. En içte ise beynin tüm kıvrımlarını bir eldiven gibi saran ince zar yer alıyor. İşte bu zar kılcal damarlar açısından çok zengin ve beynin beslenmesini sağlıyor.
Aa, beslenme oradan yani.
Evet, beynin oksijen ve besin ihtiyacı buradan karşılanıyor.
Bu zarların sağlığı da çok önemli o zaman anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Hatta bu zarların iltihaplanması durumuna menenjit diyoruz ki bu oldukça tehlikeli bir enfeksiyon olabilir.
Bir de bu zarlar arasında, özellikle örümceksiz zarla ince zar arasında çok önemli bir sıvı var. Beyin omurilik sıvısı. Kısaca BOS.
BOS, evet duymuştum. Onun görevi nedir tam olarak? Darbeleri emmek gibi bir şey miydi?
Aynen öyle. BOS'un temel görevlerinden biri bu. Beyni ve omuriliği sarsıntılara ve darbelere karşı koruyan sıvı bir yastık görevi görüyor. Ama sadece bu değil. Aynı zamanda kan ile sinir hücreleri arasında madde alışverişine aracılık ediyor ve merkezi sinir sistemindeki iyon dengesinin korunmasında da kritik bir rol oynuyor.
Yani hem koruyor, hem madde alışverişi sağlıyor, hem de dengeyi koruyor. Vay canına.
Evet, yani hem koruyucu, hem besleyici, hem de dengeleyici, çok yönlü bir sıvı.
Çok yönlüymüş gerçekten. Bu BOS'un görevleriyle ilgili fasikülde bir soru vardı sanırım. Sayfa 4'teydi. Şöyle bir durum düşünelim. BOS'un görevlerini saydık. Madde alışverişi, darbeden koruma, iyon dengesi ve zarların arasını doldurma. Peki, acaba BOS'un doğrudan yapmadığı bir şey var mı? Mesela enfeksiyonlara karşı doğrudan savaşır mı? Bakterileri öldürür mü?
Güzel bir noktaya değindin. Fasiküldeki örnek soru 1 de tam olarak bunu soruyor. BOS'un saydığın görevleri doğru. Madde alışverişi A, darbeden koruma B, iyon dengesi C ve ince örümceksiz zar arasını doldurma E. Bunlar tamam. Ancak BOS'un doğrudan bakteri çoğalmasını engellemek gibi bir görevi yok D. Bu iş şeyin bağışıklık sistemimizin elemanlarının, örneğin akyuvarların görevi.
Ha, anladım. Yani BOS kendisi savaşmıyor.
Aynen. BOS bu süreçlere dolaylı katkı sağlasa da birincil görevi bu değil. Dolayısıyla sorunun cevabı D seçeneği oluyor.
Anladım. Şimdi beynin kendisine biraz daha yakından bakalım mı? Oldukça karmaşık görünüyor çünkü.
Evet, beyni yapısal olarak 3 ana bölüme ayırarak inceliyoruz. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin. En büyük ve en gelişmiş kısım ön beyin. Burası da kendi içinde uç beyin ve ara beyin olarak ikiye ayrılıyor.
Uç beyin deyince aklıma o kıvrımlı yapı geliyor hemen. Beyin kabuğu falan.
Aynen öyle. Uç beyin iki yarım küreden oluşuyor ve zeka, hafıza, bilinç gibi en üst düzey fonksiyonlarımızın merkezi burası. Bu iki yarım küre üstten nasırlı cisim, alttan ise beyin üçgeni dediğimiz sinir demetleriyle birbirine bağlı ve ilginç bir detay, vücudumuzun kontrolü burada çapraz yapılıyor. Yani beynin sol yarım küresi vücudun sağ tarafını, sağ yarım küresi ise sol tarafını yönetiyor.
Evet. Vay canına, neden böyle bir çaprazlama var acaba? Çok ilginç.
Bunun evrimsel nedenleri hala tam olarak aydınlatılmış değil ama oldukça yaygın bir özellik sinir sistemlerinde. Uç beyin kesitine baktığımızda dışta boz madde yani nöron gövdeleri, beyin kabuğu ya da korteks dediğimiz kısım ve içte ak madde, miyelinli aksonlar görürüz.
O meşhur kıvrımlar da yüzey alanını arttırıp daha fazla nöron sığmasını sağlıyor. Yani işlem gücünü arttırıyor aslında.
Mantıklı. Peki bu uç beyin tam olarak neyi kontrol ediyor? Yani istemli hareketler, düşünme falan mı?
Öğrenme, hafıza, düşünme, problem çözme, bilinç, kişilik gibi fonksiyonlar hep uç beyin kontrolünde. Hatta farklı bölgeleri yani lobları var. Frontal lob, ön taraf, planlama, karar verme, konuşma. Parietal lob, yan taraf, dokunma, tat, temporal lob, şakak, duyma, hafıza. Oksipital lob arka tarafsa görme merkezi. Her birinin uzmanlığı var.
Ön beynin diğer kısmı ara beyindi sanırım, değil mi?
Evet, ara beyin talamus, hipotalamus ve epitalamustan oluşuyor. Talamus, koku hariç, bu önemli bir detay, tüm duyuların toplandığı, sınıflandırıldığı ve beyin kabuğuna iletildiği bir dağıtım merkezi gibi. Hani bir santral gibi düşün.
Hı hı.
Uyku uyanıklık döngüsünde de önemli rolü var. Uykurken talamus pek aktif olmaz, bu yüzden dış uyaranları pek algılamayız.
Hipotalamus sanki daha çok duyduğum bir terim, vücut ısısıyla falan mı ilgiliydi o?
Hem de nasıl? Hipotalamus vücudun iç dengesi yani homeostazi için hayati bir merkez. Gerçekten çok kritik. Vücut sıcaklığı, kan basıncı, açlık tokluk hissi, susama, uyku düzeni, cinsel davranışlar, hatta korku ve heyecan gibi duygusal tepkiler hepsi hipotalamusun kontrolünde.
Bayağı işi varmış.
Evet, aynı zamanda hormonlar aracılığıyla hipofiz bezini yöneterek vücudun genelini etkiliyor, metabolizmayı düzenliyor. Kısacası vücudun genel müdürü gibi bir şey. Epitalamus ise epifiz bezini içeriyor ve uyku hormonu olan melatonini salgılıyor. Uyku düzenimiz için önemli.
Anladım. Bu bilgilerle bir ÖSYM sorusuna bakabiliriz belki. Sayfa 5, örnek soru 2. Şöyle bir senaryo var. Babası Aslı'ya gazeteyi getirmesini söylüyor. Aslı da kitabı bırakıyor 1, ayağa kalkıyor 2, gazeteyi alıyor 3 ve babasına götürüyor 4. Bu davranışlardan hangileri merkezi sinir sistemi kontrolünde gerçekleşir diyor. Bana hepsi öyle gibi geldi ama.
Çok doğru bir tahmin. Aslı'nın yaptığı tüm bu eylemler, kitabı bırakmak, kalkmak, almak, götürmek, bunların hepsi istemli, yani bilinçli yapılan hareketler.
Evet.
İstemli hareketlerimizin kontrol merkezi neresiydi? Uç beyin. Uç beyinde merkezi sinir sisteminin MSS bir parçası olduğuna göre bu davranışların hepsi MSS tarafından yönetiliyor.
O zaman hepsi.
Aynen. Dolayısıyla cevap E seçeneği yani hepsi. 1, 2, 3 ve 4.
Peki, ara beynin görevleriyle ilgili başka bir soruya bakalım. Bu da sayfa 5, örnek soru 3.
Ara beyin 1. Hayal kurma. 2. Duyuların beyin kabuğuna iletilmesi. 3. Metabolizmanın düzenlenmesi görevlerinden hangilerini yapar? Hayal kurma sanki daha çok uç beyin işi gibi geliyor bana.
Kesinlikle hayal kurma gibi yüksek zihinsel fonksiyonlar uç beyinle ilgili. Yani bir yanlış. Duyuların koku hariç beyin kabuğuna iletilmesi talamusun göreviydi ve talamus ara beyinde yer alıyordu. Yani iki doğru.
Tamam.
Protein, yağ, karbonhidrat metabolizmasının düzenlenmesi de hipotalamusun önemli bir göreviydi. O da ara beyinde bulunuyor. Yani 3 de doğru.
O zaman 2 ve 3.
Evet, öyleyse cevap 2 ve 3 yani D seçeneği oluyor.
Harika. Ön beyinden sonra sırada ne var peki?
Sırada orta beyin var. Ön ve arka beyin arasında bir köprü gibi düşünebilirsin. Görme ve işitme reflekslerini kontrol ediyor. Mesela ani bir sese irkilip bakmamız ya da ışıkta göz bebeğimizin küçülüp büyümesi gibi refleksler buradan yönetiliyor. Ayrıca kas tonusu dediğimiz hani kasların dinlenme halinde bile hafif kasılı durmasını ve vücut duruşunu ayarlıyor.
Kas tonusu. Anladım. Geldik arka beyine. Orada hangi yapılar var?
Arka beyin 3 bölümden oluşuyor. Beyincik, omurilik soğanı ve pons. Beyincik, isminden de anlaşılacağı gibi küçük bir beyin gibi. İki yarım küresi var ve beynin arka alt kısmında yer alıyor. Yapısı beyne benziyor. Dışta boz, içte ak madde var. Hatta ak madde dallanarak hayat ağacı denen karakteristik bir görünüm oluşturuyor içinde.
Bilincin görevi ne peki? Dengeyle mi ilgiliydi o, değil mi?
Tam üstüne bastın. Beyinciğin ana görevi denge ve hareket koordinasyonu. İç kulaktan ve gözlerden gelen bilgilerle vücudun dengesini sağlıyor ve kas hareketlerinin pürüzsüz, uyumlu olmasını koordine ediyor. Hani böyle akıcı hareketler yapabilmemizi sağlıyor.
Anladım.
Mesela bebeklerin yürümeyi öğrenmesi zaman alır çünkü beyincikleri henüz tam gelişmemiştir. Beyincik hasar görürse yürümede, yazmada falan zorluklar yaşanır.
Omurilik soğanı için hayat düğümü deniyor. Neden acaba? Kulağa çok ciddi geliyor.
Çünkü omurilik soğanı pons ve omurilik arasında yer alıyor. Solunum, dolaşım, sindirim, boşaltım gibi temel yaşamsal fonksiyonları kontrol ediyor. Yani hayatın devamı için olmazsa olmaz işlevler.
Vay.
Ayrıca yutma, kusma, çiğneme, öksürme, hapşırma gibi hayati refleksler de buradan yönetiliyor. İşte bu yüzden hasar görmesi yaşamsal tehlike yaratır. O yüzden hayat düğümü denmesi çok yerinde bir tabir.
İlginç bir şekilde yapısı beyin ve beyinciğin tersi. Dışta ak madde, içte boz madde var. Omuriliğe benziyor bu açıdan. Ayrıca beyinden gelen motor sinirlerin çoğu burada çapraz yaparak vücudun karşı tarafına geçiyor. Hani o sol beyin sağ tarafı kontrol eder demiştik ya, o çaprazlamanın bir kısmı burada oluyor.
Anladım. Peki ya pons? O ne işe yarıyor bu üçlüde?
Pons, Latince köprü demek zaten. Adı üstünde beyinciğin iki yarım küresi arasında sinirsel bağlantıya yani köprüyü sağlıyor. Ayrıca omurilik soğanı ile birlikte solunumun düzenlenmesine yardımcı oluyor. Hatta bazı bilinçaltı faaliyetlerinde de rolü olduğu düşünülüyor. Şunu da ekleyelim, orta beyin, pons ve omurilik soğanla birlikte beyin sapı denir. Beyin ölümü dediğimiz durum da işte bu beyin sapı fonksiyonlarının geri dönüşümsüz olarak kaybolmasıdır.
Anladım. Çok kritik bir bölgeymiş beyin sapı gerçekten. Bununla ilgili bir ÖSYM sorusu var yine. Sayfa 6, örnek soru 4. Diyor ki, bir memeli hayvan yutkunabiliyor, soluk alıp verebiliyor ama öğrenme gibi işlevleri yapamıyor. Hangi sinir sistemi yapısı işlev görmüyor olabilir? Şimdi yutma ve solunum varsa omurilik soğanı çalışıyor demektir, değil mi?
Yutma ve solunum refleksleri omurilik soğanı kontrolünde olduğuna göre o bölge sağlam. Yani B şıkkı değil. Ama öğrenme, hafıza gibi yüksek zihinsel fonksiyonlar yok. Bunlar kimin göreviydi?
Uç beynin, yani beyin kabuğunun.
Evet, beyin kabuğunun yani uç beynin korteksinin A şıkkı. Demek ki bu hayvanda beyin kabuğu işlevini yitirmiş. Diğer şıklar beyincik, talamus, hipotalamus başka görevlerden sorumlu oldukları için elenir. Cevap A.
Tamamdır. Merkezi sinir sisteminin diğer büyük parçası omurilik. O nerede ve ne yapıyor? Omurga içinde miydi?
Evet, omurilik, omurga kemiklerimizin içindeki kanalda yani omurilik kanalında yer alıyor, yani iyi korunuyor. Yapısı omurilik soğanına benziyor. Dışta ak madde, içte boz madde var. Boz madde enine kesitte kelebek gibi görünüyor, çok karakteristik bir şekli var. Bu kelebeğin arka kanatlarına dorsal kök, duyu nöronları giriyor, vücuttan gelen bilgiyi getiriyor. Ön kanatlarından ventral kök ise motor nöronlar çıkıyor, emirleri götürüyor.
Peki görevleri neler omuriliğin? Refleks merkezi miydi en önemlisi?
Evet, omuriliğin üç temel görevi var diyebiliriz. Birincisi, beyin ile çevresel sinir sistemi arasında bilgi taşımak. Yani yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı bir iletişim kablosu gibi. İlginçtir, vücuttan beyne giden duyu sinirlerinin çoğu da yine burada çapraz yapıyor. İkincisi, dediğin gibi önemli bir refleks merkezi. Birçok refleksi doğrudan yönetiyor. Üçüncüsü ise alışkanlık haline gelmiş hareketleri denetlemek. Mesela yüzme, bisiklete binme, dans etme gibi öğrendikten sonra artık düşünmeden yaptığımız hareketler var ya.
Evet.
İşte onların kontrolü büyük ölçüde omuriliğe devrediliyor.
Refleks deyince istemsiz, hızlı tepkiler aklıma geliyor hemen. Elimiz yanınca çekmemiz gibi.
Aynen öyle. Refleks, bir uyartıya karşı verdiğimiz ani, istemsiz ve genellikle koruyucu yanıtlardır. Senin örneğin tam bir koruyucu refleks. İki türü var. Kalıtsal, yani doğuştan gelen refleksler. Mesela diz kapağına vurunca bacağın istemeden fırlaması gibi. Bunu öğrenmeyiz. Bir de kazanılmış, yani şartlı refleksler var. Bunlar öğrenme ile oluşur. Limon görünce ağzın sulanması veya işte o öğrenilmiş bir dansı düşünmeden yapabilmek gibi.
Peki bir refleks nasıl oluşuyor? Yani uyarıdan tepkiye kadar hangi yolu izliyor sinirlerde?
Bu yola refleks yayı diyoruz. En basit haliyle şöyle işliyor. Uyarıyı alan reseptör, mesela derideki bir alıcı.
Tamam.
Sonra uyarıyı taşıyan duyu nöronu. Bu nöron bilgiyi omuriliğe getiriyor. Genellikle omurilikte bir veya daha fazla ara nöron bu bilgiyi işliyor ve motor nörona iletiyor. Motor nöron da emri alıp tepkiyi veren efektöre, yani bir kasa veya beze götürüyor ve tepki oluşuyor. Ama ilginç bir detay, diz kapağı gibi bazı çok hızlı reflekslerde ara nöron bulunmaz. Duyu nöronu doğrudan motor nörona bağlanır. Bu da tepkiyi daha da hızlandırıyor tabii.
Aa, aracı yok yani orada. Anladım. O zaman şu ÖSYM sorusunda sayfa 7 örnek soru 5. Bakalım. Başlangıçta beynin sonra omuriliğin yönettiği bir işlev soruluyor. Yani öğrenilip sonra otomatikleşen bir şey olmalı bu. Şıklara bakınca müzik eşliğinde bildiği bir dansı yapma, option A, tam da buna uyuyor gibi geldi bana. Ne dersin?
Kesinlikle. Dans etmeyi öğrenirken beyin kabuğunu kullanırız, dikkat ederiz, hareketleri düşünürüz. Ama ustalaşınca ne olur? Hareketler otomatikleşir ve kontrol büyük ölçüde omuriliğe geçer. Artık düşünmeden yaparız. Diğer seçeneklere bakalım. B. Düşerken tutunma ve E. Uykuda iğneye tepki kalıtsal refleksler. C. Tatma, bir duyu algısı. D. Göz kapama, hem refleks hem istemli olabilir ama öğrenilip otomatikleşen bir şey değil tam olarak. O yüzden cevap A.
Anlaştık. Bir de daha karmaşık çapraz bir refleks yayı sorusu var. Sayfa 8, örnek soru 6, bu da ÖSYM sorusu. Diyor ki, uyurken sağ ayağına iğne batırılan biri sol ayağını çekiyor. İmpuls hangi yolu izler? Şemada harfler var. P sağ duyu, R sol motor nöron gibi duruyor. H de arada bir ara nöron. Sağdan girip sola geçip oradan çıkması gerekmez mi mantıken?
Tam olarak öyle. Mantığın çok doğru. Uyarı sağ ayaktan geliyor, yani P duyu nöronuyla omuriliğe arka kökten giriyor, sağ taraftan girdi.
Omurilik içinde ara nöronlar, şemada H'la gösterilmiş muhtemelen, aracılığıyla çapraz yapıp sol tarafa geçiyor.
Hı hı.
Sol taraftaki motor nöronu R uyarıyor ve bu nöron da ön kökten çıkarak sol bacak kaslarını kasıp ayağın çekilmesini sağlıyor. Yani izlenen yol PHR şeklinde olmalı.
PHR. Tamamdır. Cevap B o zaman.
Evet, cevap B.
Şu ak madde boz madde dağılımı biraz kafa karıştırıcı olabiliyor bazen. Bir soru, sayfa 8, örnek soru 7, tam bununla ilgili. Merkezi sinir sistemi yapılarında ak-boz madde dağılımı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Şöyle bir özetleyelim. Beyin ve beyincikte dışta boz, içte ak vardı. Omurilik ve omurilik soğanında tam tersiydi, değil mi?
Aynen öyle özetledin, çok doğru. Uç beyin, ara beyin ve beyincikte dışta boz madde yani hücre gövdeleri, korteks, içte ak madde yani miyelinli aksonlar bulunur. Omurilik ve omurilik soğanında ise tam tersi. Dışta ak madde, içte boz madde kelebek şekli vardır. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Uç beyin dışta boz, içte ak, doğru. B. Omurilik dışta ak, içte boz, doğru. D. Omurilik soğanı dışta ak, içte boz, doğru. E. Ara beyin dışta boz, içte ak, doğru. Ama C şıkkında beyincik ak madde dışta, boz madde içte diyor. Bu yanlış. Beyincikte de beyin gibi dışta boz, içte ak madde olmalıydı.
Tamam, yanlışı bulduk. Cevap C. Merkezi sistemi tamamladık gibi. Şimdi çevresel sinir sistemine, yani o kablolara geri dönelim mi biraz?
Evet, dönelim. ÇSS dediğimiz yapı merkez dışındaki tüm sinirler ve ganglionlardan oluşuyor demiştik. Beyinden 12 çift sinir çıkar. Mesela iç organlarımızı kontrol eden vagus siniri bunlardan biri, çok önemlidir. Omurilikten ise 31 çift sinir çıkar. Mesela bacaklarımıza giden siyatik siniri en bilinenlerden. ÇSS'nin motor bölümünü yani merkezden emir taşıyan kısmını ikiye ayırıyoruz. Somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi.
Somatik istemli hareketler miydi? Yazı yazmak gibi.
Aynen öyle. Somatik sinir sistemi iskelet kaslarımıza giden miyelinli motor nöronlardan oluşur ve istemli hareketlerimizi kontrol eder. Yazı yazmak, koşmak, konuşmak, bir şeyi tutmak gibi bilinçli kontrolümüz altında. Otonom sinir sistemi ise istemsiz çalışan yapıları kontrol eder. Yani iç organlar, mide, bağırsaklar, düz kaslar, kalp kası, salgı bezleri. Bunların çalışmasını düzenler ve vücudun iç dengesini yani homeostaziyi sağlar.
Genellikle miyelinsiz nöronlar içerir ve birbirine zıt çalışan iki alt sistemi vardır. Sempatik ve parasempatik sistemler.
Ha, evet. Sempatik, savaş ya da kaç, parasempatik, dinlen ve sindir gibi miydi? Ben öyle kodlamıştım.
Harika kodlamışsın, tam olarak öyle. Sempatik sistem genellikle acil durumlarda, stres altında, tehlike anında devreye girer. Kalbi hızlandırır, tansiyonu yükseltir, göz bebeklerini büyütür, daha iyi görmek için sindirimi yavaşlatır çünkü o an enerji sindirime harcanmamalı, adrenalini artırır, vücudu alarm durumuna geçirir. Parasempatik sistem ise tam tersi, normal, sakin durumlarda aktiftir. Kalbi yavaşlatır, tansiyonu düşürür, göz bebeklerini küçültür, sindirimi hızlandırır, enerji depolar, vücudu sakinleştirir ve normal işleyişine döndürür.
Anladım. Bu iki sistemin dengeli çalışması çok önemli o zaman, iç denge için.
Kesinlikle şart. Homostasinin temel direklerinden biri bu denge.
Peki bununla ilgili bir soruya bakalım. Sayfa 9, örnek soru 8. Sinir sistemi kısımları ve görev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. A. Hipotalamus su dengesi. Bu doğruydu. B. Omurilik alışkanlıklar. Bunu da konuştuk. Doğru. D. Beyincik denge. Evet, ana görevi buydu. E. Pons solunum düzenleme. Omurilik soğanıyla beraberdi. Doğru. C şıkkı parasempatik sinirler solunumu hızlandırma diyor. Bu yanlış olmalı çünkü parasempatik yavaşlatırdı değil mi? Sakinleştirirdi.
Çok doğru yakaladın. Diğer eşleştirmeler A, B, D, E tamamen doğru. Ancak parasempatik sistem genellikle sakinleştirici, yavaşlatıcı etki yapar, solunumu da hızlandırmaz, yavaşlatır veya normal hızında tutar. C yanlış. Solunumu hızlandıran sempatik sistemdir. Heyecanlanınca falan nefes nefese kalmamız gibi. Dolayısıyla cevap C.
Harika. Son olarak sinir sistemi rahatsızlıklarına da kısaca değinelim mi? Fasikülde de bahsediliyordu.
Evet, kısaca bahsedelim. Önemli konular bunlar. Mesela MS, multiple skleroz, miyelin kılıfın hasar görmesiyle ortaya çıkan bir hastalık. İletimi aksatıyor ve halsizlik, denge bozukluğu gibi sorunlara yol açabiliyor. Parkinson hastalığında beyinde dopamin üreten nöronlar ölüyor. Bu da titreme, hareketlerde yavaşlama gibi belirtilere neden oluyor.
Alzheimer, o da çok yaygın.
Evet, Alzheimer maalesef yaygın. Beyin hücrelerinde anormal protein birikimi ve hücre ölümüyle karakterize. Başlangıçta unutkanlıkla kendini gösteriyor, zamanla ilerliyor. Epilepsi yani sara hastalığı, beyindeki ani, aşırı elektriksel aktivite sonucu oluşan nöbetlerle kendini gösteriyor. Felç ise beyine giden kan akışının kesilmesi, tıkanma veya kanama sonucu beyin dokusunun hasar görmesi durumu.
Depresyon da sinir sistemini etkileyen, duygusal çöküntü, enerji azlığı, isteksizlik gibi belirtilerle seyreden ciddi bir durum. Yani bu örnekler bile sinir sistemimizin ne kadar hassas olduğunu ve sağlığını korumanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bize.
Gerçekten de öyle. Çok dikkat etmek lazım. Şimdi öğrendiklerimizi hızlıca bir gözden geçirelim mi? Fasiküldeki etkinliklerden birkaçına bakalım. Mesela sayfa 10'daki doğru yanlış etkinliği. Birinci, bilinç, hafıza, zeka gibi duyuların değerlendirilmesi hipotalamustan kontrol edilir. Bu doğru mu, yanlış mı?
Bu yanlış, bu görevler time aitti. Üç beyni, hipotalamus homeostazı ile ilgiliydi daha çok.
Tamam. İkinci, beyin ve omurilik üç katlı bağ dokuyla sarılmıştır.
Bu doğru. Meninjes zarlarından bahsettik ya, sert, örümceksi, ince zar.
Evet. Üçüncü, vücut sıcaklığı, su dengesi, iştah gibi olayların merkezi uç beyinde bulunur.
Bu da yanlış. Bunlar kimin göreviydi? Hipotalamusun.
Peki, dördüncü, sert zar kan damarı bakımından zengindir.
Hayır, bu da yanlış. Sert zar dayanıklıydı ama damar azdı. Zengin olan hangisiydi? İnce zar.
İnce zar, evet. 5. Örümceksiz zar ile ince zar arasındaki boşluklarda beyin omurilik sıvısı bulunur.
Bu doğru. BOS'nin bulunduğu yer tam olarak orasıydı.
Harika. Birkaç da boşluk doldurma yapalım, yine sayfa 10'dan. Birinci, beyin yarım küreleri üstten nasırlı cisim, alttan ise ne ile bağlanır, boşluğa ne gelecek?
Beyin üçgeni.
Tamam. İkinci, sıvı uyarılara karşı istemsiz ve aniden oluşturulan tepkilerdir.
Refleks.
Güzel. Üçüncü, sıvı susamayı açlık tokluğu ayarlayarak vücut ağırlığını kontrol eder. Bu kimdi?
Vücudun genel müdürü, yani hipotalamus.
Evet. Dördüncü, zar ince zarla sert zar arasındadır. Ortadaki zar yani.
Örümceksiz zar.
Peki. 5. Fazla ışıkta göz bebeklerinin küçülmesi nokta nokta kısmındaki refleks merkezleriyle idare edilir. Göz ve kulak refleksleri neredeydi?
Orta beyin.
Süper. Son bir eşleştirme yapalım hızlıca. Yine aynı sayfadan. Ben tanımı söyleyeyim, sen harfi söyle. 1. Denge merkezi.
D. Beyincik. 1D.
2. Solunum düzenlemede görevli yapı.
A. Pons. 2A. Omurilik soğanı ile birlikte.
3. Ara beyin yapısı. Şıklardakilerden hangisi?
F. Talamus. 3F. Hipotalamus ve epitalamus da var ama şıkta talamus var.
4. Kulak işitme refleksleri.
E. Orta beyin. 4E. Görme refleksleri de buradaydı.
5. Beyin zarı iltihabı, hastalık olan.
C. Menenjit. 5C.
6. Ani tepki. Genel tanım.
B. Refleks 6B.
Vay be!
Bugün insan sinir sisteminin ne kadar detaylı ve organize bir yapı olduğunu bir kez daha gördük. Yani merkezi ve çevresel sistemler, beynin farklı bölgelerinin uzmanlıkları, refleksler, istemli ve istemsiz kontrol mekanizmaları. Gerçekten inanılmaz bir düzenek.
Kesinlikle öyle. Vücudumuzun bu iletişim ağı ve kontrol merkezi her an farkında olmadığımız milyonlarca işlemi sessiz sedasız yönetiyor. Bugün ele aldıklarımız bu muazzam yapının sadece ana hatlarıydı aslında. Daha çok detayı var.
Ve düşünsene beynimizin ve sinir sistemimizin hala çözemediğimiz ne kadar çok sırrı var. Yani öğrendiklerimiz belki de buzdağının sadece görünen kısmı. Kim bilir daha neler var.
Tam da bu noktada sana sevgili dinleyicimize bir düşünce egzersizi bırakalım. Acaba gelecekte teknoloji ve bilim sayesinde kendi sinir sistemimizle ilgili ne gibi şaşırtıcı şeyler keşfedeceğiz? Belki de şu an hayal bile edemediğimiz yetenekler veya anlayış düzeylerine ulaşacağız.
İlginç bir soru.
Evet, öğrenmeye ve merak etmeye devam etmek işte bu potansiyeli anlamanın anahtarı bence.
Bizi dinlediğin için çok teşekkürler. Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin bir sonraki AYT Biyoloji sohbetinde yeniden buluşmak üzere. Unutma, kanalımıza abone olursan ve bölümü beğenirsen bize gerçekten büyük destek olmuş olursun. Şimdilik hoşça kal.